Arkadaşlar herkese merhaba, günaydın. Yeni bir AFK Journey videoma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz tabii ki yeni gelen Kadim Lordlardan Veba Sürüngeni olacak. Henüz kendisi bugün başladığı için bununla ilgili bir video yapmak istedim. Hemen bilgileri sizlerle paylaşmak istedim ki bir an önce siz de sıralamalara girin, en yüksek damage'leri yapın ki sıralamaları kaçırmayın arkadaşlar. Şimdi öncelikle Kadim Lordlar biliyorsunuz ki arada geliyorlar bu şekilde. Bundan sonra bir tane daha çıkacak ilerleyen süreçte. Bu Kadim Lordlar sayesinde açıkçası bir sürü kahraman geliştirme ekipmanları alıyoruz ve bunlar sayesinde hızlıca kahramanlarımızı geliştiriyoruz. Kısaca hemen boss'la alakalı konuşmak gerekirse geldiğimiz zaman öncelikle bir boss'un özelliklerine bakmak istiyorum arkadaşlar. Size bu konuda bilgi vermek istiyorum. İlk olarak bu boss'la alakalı ödüllerimize bakalım. Biliyorsunuz ki Kadim Lordları öldürdüğünüz süreye bağlı olarak, yani bölge olarak saldırıyorsunuz ve öldürdüğünüz süreye bağlı olarak daha fazla ödül alıyorsunuz. Buraya geldiğimizde baktığımızda 8 gün içinde öldürürsek bu ödülleri alıyor herkes, 9 gün içinde öldürürsek bu ödülleri alıyor gibi gibi bu şekilde ilerliyor. Onun dışında yine sıralamalara girdiğiniz zaman sıralama ödülleri alıyorsunuz arkadaşlar. Nerede bu? Bölge sıralaması. En iyi ilk 20 burada bir çerçeve veriyor ve onun yanında da adil arındırıcı. Oo, bir de yanında şey var arkadaşlar, burada simgesi de var boss'un. Bu güzel bir title'mış. İlk 20 almamız lazım. Hadi bakalım, zorlayalım biraz. Şimdi arkadaşlar boss'a geldiğimiz zaman şimdi öncelikli olarak boss'umuzun özelliklerine bakalım diyeceğim ama önce hasar veren şeylere bakalım. Önerilenlere bakalım. Burada arkadaşlar benim önerilenler içerisinde Talin var, Scarlita, Aeron, Dioniel ve Atalanta var. Atalanta ne alaka bilmiyorum. Sanki çok bir işe yarıyormuş gibi ama olsun. Yine de şekil olsun diye koydular herhalde şimdi burada. Bunun dışında benim gördüğüm arkadaşlar diğer taraflar, hani başka videolarda izlediklerim Lily May Top DPS burada. Lily May'den sonra işte Mikola Sport'umuz geliyor. Onun dışında AOE vuran kahramanlar işe yarıyor. Aeron, Carolina gibi. Şimdi bir deneyelim isterseniz birlikte. Bakalım hangisi ne yapıyormuş, nasıl yapıyormuş. Şimdi benim elimdeki bir setup'ı kullanayım istiyorum. Arkadaşlar dediğim gibi burada şimdi bu fight'ta direkt taraf bonuslarını da aktif edebiliyorsunuz. O yüzden kullanacağınız karakterler işte 3 tane taraf bonusu yakalayabilirseniz harika oluyor. Şimdi ben burada şunu denemek istiyorum arkadaşlar. Aeron'umuz burada. En önde Lily May'imiz burada. Onun dışında şimdi Mikola'yı koyacağız. Mikola'mızı buraya koysak. Başka kim vardı? Carolina var. Evet, Scarlita var. Şimdi Scarlita'yı koyarsam taraf bonusu alamıyorum.
Aslında buraya arkadaşlar Lenya lazım. Ama tabii bende Lenya olmadığı için, geliştirmediğim için kendisini almadım. Normalde olay bu. Taraf bonusunu açtıktan sonra, bu arada taraf bonusunda da ben vahşiler gittim ilk ve o yüzden 2 slot açılabiliyor. 2 slot daha buff alıyorum. Bu gerçekten harika bir şey arkadaşlar. Size de tavsiye ederim. Bunu da aldık. Mikola'yı aldık. Başka Carolina koyabiliriz buraya. Nerede Carolina'mız? Burada. Şimdi esas takım arkadaşlar bu. Şimdi kahramanları da böyle ayrı ayrı koymamızın sebebi boss arada 8 tane random bomba fırlatıyor ve bombalar yanındakileri de damage yapıyor. O yüzden kahramanlarımızı böyle aralıklı koyuyoruz. Onun dışında tınlama büyüsü veyahut burada yeşil büyü yine kullanabilirsiniz. En gerekli olan bu. Esas ana ekip bu arkadaşlar. En çok denemelerde DPS yapanlar Lily May ve onun dışında Lenya. Şimdi ben de Lenya olmadığı için bu taraf bonusu mevzusu biraz sıkıntılı. Aslında bunun alternatif takımları da var arkadaşlar. Bu takımları da size göstermek istiyorum. Ama benim ekipte şöyle yaptığımda taraf bonusları gidiyor. Benim buraya taraf bonusu yakalamam lazım bir şekilde arkadaşlar. Ne yapabilirim? Carolina, Aaron. Dırırım dırırım. Bakıyorum diğer takımlarda neler yapabilirim ama Lenya şart gibi görünüyor buraya. Lenya'mız yok. Dırırın. Ne açayım o zaman? Acaba şey kullansak olur mu ya burada? Damien kullansak mı en azından taraf bonusunu açmak için, hiç değilse haste buff'ı atar herkese. Daha çok bir işe yarar. Onun da damage'ini kırar. Şimdi zaten benim 2 tane DPS'im var aslında arkadaşlar. Hatta 3 tane var. O yüzden ben hani burada Lenya olsa daha da güzel olurdu ama Lenya tam takıma oturuyordu. Bu şekilde böyle bir deneme yapmak istiyorum. Ondan sonra bir de taraf bonusu olmadan Scarlita ile de bir deneme yapacağım. Onu da güzel bir takım olarak gösteriyorlar. Haydi bakalım verelim. Şimdi arkadaşlar burada Aeron normalde biliyorsunuz çok yerde görmüyorsunuz. Carolina ne alaka diyeceksiniz. Dediğim gibi boss bir bomba fırlatıyor. Fırlattığı kişiler yanındakilere de patlama yaratıyor ve damage yapıyor. Bunun dışında boss belli bir damage yaptıktan sonra bölünüyor arkadaşlar. Önce 4 parçaya bildiğim kadarıyla, şimdi göreceğiz zaten. Daha sonrasında daha fazla parçaya bölünüyor. Aynen phase değiştirdi, bölünmeye başladı. Kaça bölündü? Aynen 3'e bölündü arkadaşlar. Hızlıca indirmeye çalışıyoruz. Sonrasında galiba yine bölünüyor ikişer parçaya daha. Ama gördüğünüz gibi CC yedikleri için Aeron'la Carolina toplayıp görevlerini yerine getiriyorlar çatır çatır. Bundan sonra da galiba boss normal phase'ine geri dönüyor arkadaşlar. Tekrar bir bütün haline geliyor. Evet, aynen o şekilde oldu. Sonra buradan devam ediyoruz. Şu an için damage'imiz 1 milyon 300'lere dayandı. Daha 20 saniyemiz var. Galiba zaten bu boss bizi öldürmüyor arkadaşlar. Damage meter gibi, yani duvara vurur gibi patır kütür vuruyoruz.
Yani 1 milyon 700, açıkçası emin değilim ne kadar iyi bir damage yapıyoruz, ne yapıyoruz, yani ilk 13 oldu şimdi ama hani ben Damien'la bir fantazi yaptım arkadaşlar, taraf bonusunu almak için hani nasıl görünecek diye, ama 18 olmuşuz yani fena değil gibi. Ben bir de taraf bonusu olmadan bir takım daha size göstermek istiyorum arkadaşlar burada. Şimdi bu şey, bende Lenya olmadığı için ben böyle bir saçma bir takım yaptım. Normalde burası dediğim gibi şurada Lenya olacak arkadaşlar. Nerede ablamız? Burada. Olması gereken takımlardan bir tanesi bu arkadaşlar. Bu takım gayet güzel iş gören bir takım. Ama bende Lenya olmadığı için bozdum. Bunun dışında arkadaşlar ne yapabilirsiniz? Burada yine bu yine şey kullanabiliyorsunuz. Lily May Fix, Aeron yine kullanıyorsunuz. Ondan sonra burada bir de Talin kullanabilirsiniz. Talin de burada çok güzel iş yapıyor. Videolarda gördüm arkadaşlar. Hakikaten bayağı başarılı yani. Yine Mikola. Ondan sonrasında da yine Lenya var arkadaşlar. Nerede Lenya'mız? Lenya'yı koyalım. Lenya en arkada. Evet, gördüğüm bir diğer takım da bu arkadaşlar. Bu şekilde bir şey yapmış. Zaten neredeyse hepsi milli olduğu için bu şekilde girebilirsiniz. Burada da olay yine AO'ya girdikleri için hani bölündüğünde boss çok hızlı bir şekilde indiriyor. Talin de burada çok etkili oluyor bu konuda. Ama gördüğüm kadarıyla Talin o kadar muhteşem değil arkadaşlar. Hani çok böyle muhteşem işe yarayan, damage yapan bir karakter değil ama elinizde mevcut karakterlerden eksik olan varsa Talin'i kullanabilirsiniz. Bu da hani işinize yarayacaktır diye düşünüyorum. Bir diğer takım arkadaşlar burada eğer ki yine Lenya'nız yoksa kullanılan başka takım şu şekilde var. Lily May var. Ondan sonra Carolina var. Nerede Carolina'mız? Carolina'mız burada. Ondan sonra Rainier'ımız var. Burada Rainier'ı swaplatırız. Şu şekilde diyelim. Aynen. Ondan sonra Mikola ve Scarlita. Nerede Mikola'mız? Mikola ve Scarlita. Bir de bu takımı diyor. Şimdi bu takım aslında bana uygun arkadaşlar. Ben bunu bir denemek istiyorum. Hani nasıl damage yapacak, iş görecek mi istediğimiz gibi. Hadi bakalım deneyelim. Bakalım ne yapıyor. Çok merak ediyorum açıkçası. Yeterli damage'e çıkacaklar mı? Burada taraf bonusu da almadık arkadaşlar. Hani taraf bonusu bayağı etkiliyor. Yani attack speed veriyor, damage veriyor, savunma veriyor gibi gibi. Ama tabii ki de yine burada farklı karakterlerin de sinerjileri söz konusu olduğunda damage'ler çok farklı çıkabiliyor. Bakalım hani Scarlita'lı bir takım yapmışlar. Bunu da bir deneyelim.
Bunun dışında bir de arkadaşlar hipojen takımı var. Bir tane daha. Orada da daha çok selepojen kullanılmış. İşte Talin var, Rainier var. Bir de Farestonuz varsa Faresto kullanabiliyorsunuz. Onu da şimdi size göstereceğim nasıl olduğunu. Tabii ki bende çok işe yaramayacak çünkü bende bu karakterler yok. O yüzden ben elimdekilerle yapmaya çalışıyorum en iyi ekibi. Ama gördüğüm kadarıyla taraf bonusu bayağı etkiliyor arkadaşlar. Çünkü damage'imizde çok büyük bir değişiklik var. Şimdiye kadar çok daha ileride olması lazımdı. Bu takım çok güldürmedi arkadaşlar. Anladığım kadarıyla burada Lenya gerekli. Ama ben şimdi düşük az kopyalı bir Lenya ile de deneme yapacağım açıkçası. Hani görmek istiyorum ne vuracak. Bu daha kötü vurdu arkadaşlar. İlk takımımız daha iyi vurmuştu. Hemen son hakkımızda da gelelim bakalım. Şimdi burada farklı bir... Şimdi size şeyi göstereyim. Diğer takımını da göstereyim arkadaşlar. Şu şekilde yapıyoruz. Onun dışında Faresto'muzu alalım. Faresto'muzu şu şekilde yerleştiriyoruz. Talin'imizi koyuyoruz. Sonuncumuz da Mikola'ydı galiba. Aynen. Mikola. Neredesin Mikola? Burada. Şimdi arkadaşlar burada da yine taraf bonusu geliyor. Ama tabii ki burada Hypogen, Selepojenlerinki geliyor. Yani göksel varlıklarınki geliyor. Eğer onu kasmışsanız buradan, ben kasmadım açıkçası. Hani bonusunu alabiliyorsunuz bu şekilde. Bu da size işe yarıyor. Yalnız eğer kasmadıysanız bunu, yani ikinci seviyeye getirmediyseniz iki slot açılmayacak. O yüzden çok bir faydası olmaz. Ben dediğim gibi burada vahşiler için gittim. İki slot açılsın diye ki daha fazla damage yapsın diye. Diğer kompumuz da arkadaşlar budur. Yani Lily May hiç değişmiyor. Fix en iyi damage'i çıkan Lily May. Onun akabinde işte burada Mikola'mız var. Şey olan, parası olan arkadaşlarımızın yaptığı karakterler varsa eğer elinizde, örnek veriyorum Faresto, işte Talin'miş, bunlar biraz daha ileri seviye oyuncular için arkadaşlar, daha çok para yatıranlar için. Bizde Rainier vardır muhakkak ama bu diğer ikisi maalesef yoktur. Bu daha fazla ileri seviye oyuncularımız için geçerli olacaktır. Onun dışında arkadaşlar ben şimdi burada elimdeki kahramanlarla yine bir deneme yapmak istiyorum. Şimdi Aeron'umu koyayım yine. Aeron'dan ben memnundum. Taraf bonusu açmak istiyorum ama bu sefer ben Paris'e kullanacağım. Bunu gördüm. Hani saçma <laughs> diyebilirsiniz ama harbiden bir işe yaradı yani. İlginç bir şekilde. Lenya yerine bunu kullanayım. Bunun yerine de şöyle yapayım. Evet. Böyle bir takım deneyeceğim arkadaşlar. Şimdi nasıl olacak bir fikrim yok. Ama ben Paris'e yerine aslında buraya bunu koysam daha iyi. Carolina'yı koysam daha iyi. Mantıklı. Okey. Şimdi bir de böyle bir deneme yapalım arkadaşlar. Bakalım tutacak mı? Sonrasında da Lenya ile de bir deneme yapmak istiyorum açıkçası. Kaç hakkımız kaldı ya? Haklara dikkat etmedim gerçi ama bir hakkımız daha varsa bir de düz Lenya koyacağım arkadaşlar. Düşük seviye. Bir de ona bakalım ne yapıyormuş.
Şimdilik yine deminki gibi başladık. Fena gitmiyor. Carolina'yı buffladı da yanlış yaptık ya. Burada Carolina'yı değil Lily May'i bufflamamız lazım. Okey. Olsun, önemli değil. Yine boss bölümünde arkadaşlar gördüğünüz gibi kahramanlarımız çatır çutur AoE damage'lerini yapıyorlar. Harika. Biz öldürdükçe bölünüyor, bölündükçe öldürüyoruz ve daha sonrasında da tekrar yine eski formuna dönüyor. Bu ekip daha iyi damage yapıyor arkadaşlar. Aynen. Grubu indirdik. Şimdi normale döndü boss. Saldırın gençler. Haydi bakalım. Hani bu sefer yine bir tık daha iyi gibi. İlk saldırımızda olduğu gibi. Evet, şimdi hatırladım. Bu sonuncu saldırımız sanırım. Ama daha fazla mı damage yapacağız ya? Sanki bir tık daha üstüne çıkacak gibi görünüyor arkadaşlar. Evet, Paris'e denedik. Paris'e valla farkını gösterdi. Bir de yanlışı burada bizim şey yapmamıza rağmen 2 milyon damage'e çıktık arkadaşlar. Carolina'yı almamıza rağmen iyi bir sıra attı. Ah, Lenya'yı deneyecektim ama Lenya'lık çok bir şeyim olmadı. Siz muhakkak Lenya'yı deneyin arkadaşlar. Anladığım kadarıyla buranın top DPS'i Lily May, Lenya, Carolina, Aeron bu ekip arkadaşlar. Elinizdekilere göre bahsetmiş olduğum kahramanlardan en iyi ekibi çıkartırsınız diye düşünüyorum. Sıralamayı zorlayın. Sıralama önemli. Alacağınız ödülleri falan değiştirir burada. Nerede o bölge sıralaması? Aynen dediğim gibi ilk 20'deki title çok güzel. Adil arındırıcı. İkincisi de aslında aynı şeyi veriyormuş ya. İlk 50'ye de. Okey. Ha, ilk 50'ye girmek kolay arkadaşlar bu title için o zaman. Süper. Yani ilk 50'yi zorlasanız yeterli olur. Ebedi yazıtta da isminiz çıkacak. Boss'umuz bu şekilde arkadaşlar. Her gün düzenli olarak saldırırsınız. Umarım video faydalı olmuştur, işinize yarar. Başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.